Merhaba arkadaşlar. Bu sıcak yaz günlerinde çok iyi seçeneklerden biri olan soğuk kahve denemesi yapacağım bugün. Evet. Şimdi hangi kahveleri deneyeceğimi size tanıtayım arkadaşlar. Sonra da içerek tat testi yapacağım ve sizlere de hangisini nasıl bulduğumu açıklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir vloga başlıyoruz. Seçimim arkadaşlar. Obsesso soğuk kahveleri ve biri Iced White Cocoa Mocha. Şu arkadaşlar, bu beyaz çikolatalı arkadaşlar. Diğeri Iced Coffee Latte. Bu da arkadaşlar sütlü kahve. Ve sonuncu olarak da arkadaşlar Iced Caramel Macchiato. Bu da karamelli bir kahve arkadaşlar. Obsesso'nun bu serisinde böyle bitter falan da vardı ama ben fazla acılı şey, acı çikolata olsun, işte acı kahve olsun pek tercihim olmuyor arkadaşlar ama belki de denerim ileride ama bunlar benim için daha uygun seçenekler. Damak zevkime, tat zevkime daha uygun seçenekler olduğu için beyaz çikolatalı, karamelli ve de sütlü seçtim arkadaşlar. Şimdi bunları açarak bardaklarıma güzel bir şekilde dolduracağım. Daha sonra da tadıma başlayacağım. Şimdi arkadaşlar beyaz çikolatalı olandan başlıyorum. Önce açıyorum tabii ki buzdolabından yeni çıkardım. Buz gibiler. Ve arkadaşlar buz gibi olması tabii ki çok önemli. Evet, hepsini dolduruyorum arkadaşlar. Umarım hepsini içebilirim. Bakacağız. Evet, beyaz çikolatayı doldurdum arkadaşlar. Şimdi sıra bir çalkasaydım. Şeyliğe geçtim. Sütlüye geçtim arkadaşlar. Beyaz çikolatalı kahvemin dışı beyazdı. Bu da sütlü kahvenin dışı da arkadaşlar. Ne denir bu renge? Açık kahve diyebilirim. Bu arada tabii ki renk farklılıklarını da test edebiliyorum. Hemen hemen aynı renkte şeyle beyaz çikolatalıyla sütlü kahve hemen hemen aynı renkte arkadaşlar. Ve de diyebilirim ki sütlü kahve biraz daha koyu. Ve son olarak da karamel. Bakalım o nasıl çıkacak. Bunu da açtıktan sonra içmeye başlayacağım ve cayır cayır yanıyorum arkadaşlar. Sürekli susazıyorum. Sürekli soğuk bir şeyler içme telaşındayım. Hatta neredeyse boğazımı ağrıtacaktım. Hatta ağrıttım. Şu sağ tarafı biraz ağrıttım arkadaşlar. Çünkü uyanır uyanmaz soğuk İçeceklere hücum ettim. Sabah sabah ilk olarak içtiğim şey soğuk bir şey olduğu için boğazımı biraz acıttı arkadaşlar. Şimdi hepsini doldurdum arkadaşlar. Bardaklarıma görüyorsunuz. Ve arkadaşlar şu neydi? Beyaz çikolatalı. Bu neydi? Sütlü. Bu da şeydi, karamelliydi arkadaşlar. En açığı da karamelli çıktı. İkinci sütlü çikolatalı, ay pardon, beyaz çikolata bakın. Bu karamelli. En açığı karamelli çıktı. İkinci en açığı da ne çıktı? Beyaz çikolata çıktı. En koyusu da bunların arasından sütlü olan çıktı arkadaşlar. Şimdi koklayacağım. Koku testi yapacağım arkadaşlar. İçmeden önce şöyle bir beyaz çikolatalıyı alayım. Gayet çekici, sütlü bir kokusu var arkadaşlar. Buna bakayım. Şimdi elimde sütlüyü tutuyorum. Bu da kahvemsi bir kokuya sahip arkadaşlar. Sütlüden öte kahve. Kahveli. Daha kahve yoğunluklu bir kokusu var ve karamelli. Evet, gayet güzel bir karamel kokusu var. Koku değerlenmesinde bir numaralı olarak karamelliyi net olarak seçebilirim. İkinci olarak beyaz çikolatalı ve üçüncü olarak da sütlü olanı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karamelden başlamak istiyorum ve tat testine başlıyorum. Ve arkadaşlar diyebilirim ki karamelin tadı gerçekten leziz ve enfes ve tam olarak bana hitap eden cinsten. Neyi çağrıştırıyor dersiniz? Sütlü şekerler var ya, böyle yuvarlak oluyor. Onları çok güzel çağrıştırdı. Bana karamel süt tadı da çağrıştırıyor arkadaşlar. Sütlümsü hoş bir tadı var karamelin. Ve bu kahvede de karamel tadı aroması çok iyi ayarlanmış. Kesinlikle 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Diğerlerini içmeden bunu verebilirim. Çok beğendim. İkinci olarak arkadaşlar beyaz çikolatalı kahvemi seçiyorum ve onu tadıyorum şimdi. Biraz daha içeyim arkadaşlar. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Ama karamele göre daha az aromatik. Karamel böyle daha böyle aromatik. Aromasını çok iyi hissediyorum ve karamel aromasını da çok seviyorum. Dediğim gibi sütlü bir aroma çağrıştırıyor bana. Sütlü mü süz mü bilmiyorum ama bana Karamel daha iyi geldi. O nedenle arkadaşlar yalnız bu daha ferahlatıcı geldi. Daha böyle az bir yoğunluğu var. Daha sade, daha böyle serinletiyor anında. O nedenle bunu 10 üzerinden 9 veriyorum. Bunu 10 üzerinden 10 vermem arkadaşlar. Ve şimdi de son kahveme geçiyorum. O da sütlü latte. Yani Ice Coffee Latte. Üstünde sütlü yazıyor. Sütlü kahve diyebilirim kısacası. Ve en koyusu içlerinden de bakacağız. Bakalım tadı nasıl? Bu arkadaşlar biraz acımsı. Daha çok kahve yoğunluğu. Daha çok. Ben sütlü kahve istesem yani istediğim anda sütlü yerine ben beyaz çikolatalı ya da karamelliyi seçerim arkadaşlar. Daha aromatik istiyorsam karamelli seçerim. Daha serinlemek istiyorsam neydi? Beyaz çikolatayı seçerim arkadaşlar. Çok süt tadı vermiyor bana. Daha çok kahve tadı veriyor. Acaba şimdi bitter olsaydı nasıl bir şey hissederdim? Süt diyebilir. Bayağı bir kahve yani sütsüz kahve gibi geldi bana. Belki diğer içtiklerimden olabilir arkadaşlar. Daha acı. Böyle yani daha acı değil, acı. Diğer bunlar acı değildi. Karamel ve beyaz çikolata acı değildi arkadaşlar. Acı geldi biraz ve çok kahvemsi geldi. Yani ben sütlü bir kahve arıyorsam bunu seçmezdim. Buna 7 üzerinden, ay 10 üzerinden 7 veriyorum arkadaşlar. Neden derseniz daha çok süt tadı beklerdim ve daha az acılık beklerdim. Benim ağız tadım dediğim gibi acıyı sevmiyorum arkadaşlar. O nedenle 10 üzerinden 7 verdim arkadaşlar. Toparlarsam karamelliye 10 üzerinden 10 verdim. Beyaz çikolatalıya, şu karamelli, şu da beyaz çikolatalı arkadaşlar, şerefe. <laughs> Beyaz çikolatayı da 10 üzerinden 9 verdim. Ve de son olarak sütlüye de 10 üzerinden 7 verdim arkadaşlar. Ice coffee, yani buzlu kahvelerimi bu şekilde değerlendiriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Hepsini de beğendim. Gayet serinletici. Ve de arkadaşlar yaz içinde bulunmaz bir seçenek kahve açısından. Buzlu kahveler serinlemek açısından çok önemli seçenekler arkadaşlar. Ve de gerçekten bu yaz çok sıcak oldu. Bir de yangınlar çıktı, iyice sıcaklaştı. Yani bayağı böyle <laughs> buharlaşma anlarında tekrar dünyaya dönme bağlamında hemen koşacak seçenekler arkadaşlar. Ve şimdi fondip yapıyorum.
Oh. Gerçekten karamelliyi çok beğendim arkadaşlar. Karamelli tatlı zaten kahvelerde tercih sebebim oluyor. Karamel tadı. Anneanne bunu çok beğenmem şaşırtıcı. Benim açımdan olmadı. Raflarda buzlu kahve istediğimde ilk arayacağım karamelli olur arkadaşlar. Bu yoksa beyaz çikolatalı olur. O da yoksa bilmem ne olur bilmiyorum artık. Ama gerçekten karamelliyi çok beğendim. Ve bitirmek üzereyim arkadaşlar. Ve fondiple karamelli kahvemi, buzlu kahvemi, soğuk kahvemi daha doğrusu bitirdim. Diğerlerini daha yavaş yavaş içmek istiyorum arkadaşlar. Bir anda mideme kahve yüklemesi yapmak istemiyorum. O nedenle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca ben böyle hemen içesim geldi. O nedenle hemen başladım. Ama buz falan da koyulabilirdi. Buzda da şıkır şıkır buz sesini de çok seviyorum. Bana çok çekici geliyor. İçme keyfimi arttırıyor arkadaşlar. Zaten bu da bir soğuk kahve. Buzlu buzlu içmek yani güzel gider diye düşünüyorum. Hatta böyle biraz tadı da şuna özellikle mesela biraz acı geldiği için tadı da biraz yumuşatır diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha bir ferahlatır diye de düşünüyorum arkadaşlar. Buzda koyabilirdim. Bunu da kendime not ettim. <laughs> Evet, diğer bir soğuk kahve vlogunda buzu umarım unutmam diyorum arkadaşlar. Bu şekilde konuştuktan sonra ne diyorum? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve şimdi gidip soğuk kahve alıp tekrar bir izleyin diyorum arkadaşlar. Yeni vlogumda görüşene kadar hepinizi çok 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 öpüyorum ve görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.